Elim yağlandı. Elim yağlandı.
Gel, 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 gel. Ne yapacağız şimdi?
I'm so happy. Sarılacağız, mutluluk gözyaşıyla.
Gel, gel, gel.
Kamil Hoca.
Oy, oy, oy. Canım. Çok
Vallahi çok mutlu oldum. Çok zor bir mücadele oldu. Başlangıcında bir 10 gün bekledik. Hava fırtınalıydı, çok kötü şartlar vardı. Beklemesi ayrı bir zorluk. Ve bu sırf yüzme değil, mental zorluğu çok daha fazla. Motivasyonunu sağlam tutmak, kafayı sağlam tutmak. Yüzme sırasında gece karanlık, zifiri karanlıkta başladım. Su buz gibiydi. Bayağı dalgalıydı. Üstüme üstüme geldi dalgalar. Üçüncü saatte elim ayağım uyuşmaya başladı. Dördüncü saatte enerjim tükenmiş gibi hissettim. Ama Kamil Reşa Alsaran önderliğinde antrenörüm bana sağ olsun her zaman doğru zamanda doğru besini verdi, doğru motivasyonu verdi. Ben de kendi içimdeki azmimle, iç savaşçı, mücadeleci ruhumla devam ettim kulaçlarıma. 10. saatte Fransa'yı gördüm, çok sevindim. Gittim gittim aynı yerimde sayıkladım. O sırada ters akıntı başlamıştı.
Çok moralim bozuldu. Bırakmayı düşündüm hatta. Sordum antrenörüme, ben bu karayı görebilecek miyim, çıkabilecek miyim dedim. Çıkacaksın dedi. İçimdeki ses çıkacaksın dedi. Herkesin duası kabul oldu. Ve 15 saatin sonunda Fransa kıyılarına çıkıp Türk bayrağımızı şanlandırdım. Dans ettim Türk bayrağıyla. Çok mutluyum, çok gururluyum. Gerçekten insan çok istediği şeyi peşinden gittiği zaman ulaşabilir. Bunu yeniden görmüş oldum. Çok mutluyum.
Ay bu videodaymış ya. Dur. Fotoğraf da aldım, dur.